Sandro Botticelli, 1445-1510, İtalyan Rönesansı'nın önde gelen ressamlarından biridir. Floransa'da doğan sanatçı, Filippo Lippi'nin çırağı olarak başladığı eğitimini Medici ailesinin himayesinde sürdürmüş ve dini temaları işleme becerisiyle ön plana çıkmıştır. Botticelli'nin estetik anlayışı, zarafet, renk kullanımı, sembolizm ve duygusal derinlikle karakterizedir. Ünlü eserleri arasında Doğuş ve Primavera gibi mitolojik tablolar ile Venüs ve Mars ve Cennetin Altındaki Venüs gibi aşk ve savaşı temsil eden eserler bulunur. Dante'nin İlahi Komedya eserini illüstre ettiği çalışmaları da dikkat çeker. Botticelli'nin eserlerinde din ve mitoloji arasında denge kurması, sembolik unsurları kullanması ve figürleri çeşitli anlam katmanlarıyla zenginleştirmesi, sanatındaki derinlik ve çok katmanlılık açısından önemlidir. Sanatçının kişisel yaşamı hakkında az bilgi bulunsa da, ölümünden sonra eserleri 19. yüzyıl Preraffaelit sanatçılarının ilham kaynağı olmuş ve Botticelli'nin mirası günümüzde hala etkisini sürdürmektedir.